Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte bomba bir haberle karşınızdayım. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız lafı uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Öncelikle dostlar, haberin ne olduğunu söyleyeceğim. Ardından bunun sonuçlarına değineceğiz. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepimizin yakından tanıdığı Galaksinin Koruyucuları ve Suicide Squad gibi filmlerin yapımcısı James Gunn, Annabelle, Shazam ve Aquaman gibi filmlerden tanıdığımız Peter Safran ile birlikte boşta duran DC başkanlığını nihayet ele aldı. Bu ikilinin müthiş filmler yaptığı zaten aşikar. Umarım bize DC'de de daha kaliteli işler çıkarırlar diyelim ve akıllarda kalan bir soruyu cevaplamaya geçelim. James Gunn, Galaksinin Koruyucuları serisini tekrardan yönetecek mi? Yeni çıkacak yılbaşı özel bölümünün ve Galaksinin Koruyucuları 3'ün yönetmeni hala kendisi gözüküyor. Fakat Galaksinin Koruyucuları 3'ü yönetmeyebilir. Yani iki düşman firmadan birini yönetip birine film çekmesini istemezler diye düşünüyorum. Ve gelelim ileride neler bizi bekliyor. James Gunn ve Peter Safran'ın ilk açıklamalarından biri şu şekilde. Superman, Batman, Aquaman, Wonder Woman ve Harley Quinn'e olan bağlılığımız, karakterlerin temsil ettiği harika insan olasılığına olan bağlılığımıza eşdeğer. Ben bu cümleden çok bir şey çıkaramasam da bu açıklama olmadan bile ön planda tutulan bir teori acaba mı diye düşündürttü. Bu teori Gal Gadot'u Shazam 2'de, Ben Affleck'i Aquaman 2'de ve DC üçlüsünün tamamını Flash filminde görebileceğimize dair söylentiler vardı. Bunlar sadece söylenti. Bu söylentiler hakkında sizin düşünceleriniz neler, onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Superman ile ilgili de bir haberimiz var. Senaryo taslaklarını Zack Snyder'ın hazırladığı onaylandı. Bu, Henry Cavill'ın role geri dönmek için talep ettiği koşullardan biriymiş diyelim ve haber bültenimizi burada sonlandıralım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.